Arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle beraber Car Parking oyunu oynayacağız. Doğru mu söyledim? Car Parking. Heh, tamam. Doğru söyledim. Şimdi arkadaşlar şunu bir kenara koyak. Burada direksiyon var. Tamam, burada bir şey yok. Herhalde öyle biliyorum. Neyse tamam, koyduk oraya. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Aga. Arkadaşlar sabahtan beri benim Türkçem bir bozuk. Nedense. Şuradan. Heh. Tam sesini kıstık. Arkadaşlar benim bugünden beri şey Türkçem bir bozuk ya, böyle konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar başlayalım. Şimdi başladık. Bu videoda edit falan yapmayacağım. Ne oluyor? Heh. Bu videoda edit falan yapmayacağım. Yani yarın bir e, on tane edit videosu gelir arkadaşlar. İzleyip abone olup bildirimleri açın. Bir de like atın. Oğlum bu niye gece lan, bekle. Ha, ben bunu şey edit yapacağım diye şey yapmıştım. İyice bir değiştirmiştim grafiklerini falan. Hmm. Bunu nasıl sıfırlıyoruz şimdi? Arayüzü düzenli. Ha, bu, bunu boş ver. Kaydet, çık direkt. Direksiyon hassasiyeti tamam. Kalite çok yüksek. Tamam. Bunda bir şey yok. Bu da yüksek olsun. Render mesafesini boş ver. Sahne mesafesi. Bu ne yani? Bunun, bunda da bir şey yok, tamam. Araba detay. Çok iyi. Kare hızı altmış olsun. Tamam. Gündüz olsun. Ee, tamam böyle olsun. Şöyle. Dur dur. Ama ben niye önümü göremiyorum? Aga ben çarparım böyle. Ben böyle çarparım oğlum. Ee, çözünürlük sahne mesafesi sıfır olsun bakalım. Şimdi ne oluyor? Aga yine aynı. Ben bunu nasıl düzelteceğim lan? Araba detay mesafesi tamam. Sahne mesafesini yüz yap. Aga sıkıntı var bu oyunda. Çözünürlüğü şöyle yapak. Aga sıkıntı. Kalite düşük diyelim.
Şimdi oldu lan acaba? Şimdi olmuş olabilir ha. Aha şimdi oldu. Kaliteyi düşük yaptık ama. Normal olsun. Yüksek olursa böyle oluyor. Yüksek yapalım. Tamam, iyi. Böyle iyi arkadaşlar. Şimdi benim bildiğim haritada bir yer vardı. Ben arkadaşlarımla oynuyordum bir. Yok, bu o oyun değildi. O başka bir oyun. Neyse, şimdi gezelim bakalım etrafta neler var. O ben şuraya çıkacağım. Ben buraya çıkacağım. Aha çarptık. Ha. Arkadaşlar bu, bu arabada şey var. Hasar görme şeyi var. Da da da. Arkadaşlar bakın şu şeyin ee, neydi onun ismi ya? Unuttum. O ekranın üstüne bakın arkadaşlar, orada arabanın şeyi gözüküyor. Şimdi şöyle geri nasıl alacağız? Bekle, ben bunu çıkaracağım. Çıkarttık kardeşim. Hadi. Hadi çıkacağım. Çıkacağım. Az kaldı. Hadi. Hadi. Çıktım. E ben buradan gideceğim arkadaşlar. Şunun bir şeyini şöyle yapalım. Ha. Aga yine mi sıkıştık ya? Gelin şöyle geri. Gel abicim, gel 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 gel. Oo, çok gittik. O oraya gitmeyelim, orada sıkıntı. Şöyle. Sıkıntı kardeşim ya şöyle. Aga. Tamam. Aga ben burada sıkıştım. Aga bu ne? Ha ben böyle çıkarabilir miyim lan yoksa?
Aga harbiden sıkıştım ben burada. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Bekle ben buradan çıkarım. Motoru çalıştır diyor. Ben motoru mu kapattım? Motor nasıl çalışıyor oğlum? Aha burada mı? Tamam. Abicim arabayı vurdur. Şimdi ben buradan çıktım tamam. Arabayı vurduracağım. Oo. Hmm, gidiyor mu lan araba? Neyse girelim. Ne diyor oğlum? Aga arabanın önü mükemmel mükemmel yani. Arabanın önü mükemmel. Aha çıktı herhalde. O tarafa doğru no. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Aga. Bir dakika, o tarafa doğru değil, bu tarafa doğru. Hadi. Hadi. Tamam. Yaptık biz bu işi. Şöyle. Niye sıkışmadı değil mi? Tamam. Aa sıkışmış. Ya ben böyle işi ya aga. Kesin bende ya ehliyet yok ya bir şey yok. Hadi git. Git artık, git git git. Git oğlum git lan. Arabadan çıktım. Şimdi. Arabanın önünde mesafe var. Tamam. Mesafe varsa biz de varız hadi. Çıkardık. Arkadaşlar ben bu videoda buraya çıkacağım. Çıkmazsam olmaz. Ha, tamam oraya geçtik. Buraya takılmayalım tamam. Aga bu da ne uzunmuş ya, bir bitmedi. Bas artık.
Oo, tam bastık şöyle. Aga burada var ya tam bir futbol oynamalık şey var ha. Aha çıktık herhalde. Aha çıktık. iki bin T L verdi. Oo. Abi de bizim buradan inme şeyimiz var. İneceğiz bir biz buradan. İnelim. Oo! <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oldu? Oo, daha yeni ehliyet. Arkadaşlar şimdi video yapacağım. Küçük bir video. Yeni ehliyet almışsındır. O sırada çarpma hızın. O sırada ehliyeti bir milyon yıl önce almışsındır. O sırada ben. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı çıkacağım, iyi izleyin. Ehliyeti bir milyon yıl önce almışımdır. Oğlum biz nereye girdik? Oha biz nereye girdik? E ben e, şimdi şey yapamam mı? Bundan nasıl çıkacağım ben? Aga benim bir şekilde çıkmam lazım. Aga benim bir şekilde çıkmam lazım buradan. Aa bu arabanın üstü açılıyor mu lan? Oha arabanın üstü açılıyor. Aga ben bundan nasıl çıkacağım? Aha tamam. Abi ben biliyorum bu işi ya. Basın hadi. Basın toplantısı. Arabanın önü gitti. Wow. Araba beyler yeni e, B M W çıkardım. Almak isteyen bayimize. Oho, arabanın üstü alta inmiş. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım biliyorsunuz mu? Böyle hızlı hızlı gideceğim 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 bir yere çarpacağım, arabanın önü kırılacak. Oha ne oldu lan? Şimdi gireceğim. Oradaki daha demin vurduğum arabayı yere vuracağım bunu. Bas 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 bas.
Uç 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 uç. Oha oğlum hiçbir şey olmadı. Oha oğlum hiçbir şey olmadı lan. Ama o zaman şuraya şöyle girelim. Oha oğlum ne oldu? Arabanın önüne bakalım. Mükemmel mükemmel. Tamam devam ki. Yine çarpacağız. Uç. Yallah oğlum ne oluyor? Ne olmuş arabanın önüne? Mükemmel mükemmel. Of. Formüleye döndü araba. Arkadaşlar ben bu videoda bu arabayı formüleye döndüreceğim. Bak şöyle iç kamerayı alalım. İçeride tamam. Bas abicim bas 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 bas. O, oha oğlum ne oldu? Ben şimdi gideceğim bu direğe çarpacağım şöyle. Bum. Oha direk kırıldı. <laughs> Direk kırıldı. Evet belediyemiz mükemmel çalışıyor. Arabanın önüne bakacağım. Oha oğlum araba ne olmuş? Logo mükemmel. Şöyle. Uçuyoruz. Bas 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 bas. İlk vuracağım yere bakacağım şimdi şöyle. Köprüdeyiz. Ama elli beş lira ceza girdi bize. Aga yanlış. Aha arabaya girdik. Of arabanın mükemmel mükemmel. Devam edelim. Bas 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 bas. Şöyle ekran. Ogo yanlışa bastı. Ekranı düzeltecekken öyle şey oldu, bekleyin. Ee, şöyle içeride tamam bas. Bas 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 bas. Aha tünele gidiyoruz. Aga ben bu tünelde bir çarpmam mı? Of bak. Aga ben oraya çarpmayacaktım ki ya. Hadi basıyoruz. Aga bu ne ya?
Aga ama. Ne? Bas. Arkadaşlar son, son bir kere daha çarpayım, videoyu kapatacağım. Aga, aga ben oraya çarpmak istemiyorum. Ha ben şöyle şehre düşeyim dedim de yine otobana düştük. Şeritte kalma. O nasıl bir şey? Motor hasar gördü. Aha. Aga. Motor hasar gördü. Ne yapalım? Bas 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 bas. Aga bak ben oraya çarpmak istemiyorum. Bak beni sinirlendirme. Bak bak bak. Aga motorda bir şey olduğu için araba gitmiyor. Ha gidiyor. Ha, arabanın önüne bakacağım. Arabanın önüne bakacağım. Of, araba formülü oldu. Oha oğlum, arabanın kapı nasıl? Kapısına ne olmuş? Bas. Uç, uç, uç. Aga bak beni sinirlendirmeyin bak. Bak, bak. Bak şuraya gireceğim ben. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Dum. Aa, ne oldu arabanın önüne? Of, mükemmel mükemmel. Arkadaşlar şimdi bir tane şöyle fotoğraf çekinek. Bunu shorts videosuna atacağım arkadaşlar şöyle. Arabadan inelim. Mükemmel bir tane. Oha ara, adam ara arkadan iniyor. Ara ara. Şöyle birazcık öne geleyim. Şimdi bekle, şuradan geleyim. Şuradan şöyle. Heh. Evet şöyle ekran görüntüsü aldım. Şuradan ekran görüntüsü aldım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bye bye. Kanalıma abone olup bildirimleri de açın. Like de atın, tamam mı? Bay bay.